Geldiğimiz ilk günden itibaren her kulübe eşit mesafede kalma düsturuyla en alt ligden en üst ligdeki tüm takımlara birlik olma felsefesini ön plana tutmak, bize bir adım gelene on adım gitme düşüncemizden ödün vermedik. Son projemiz ise saha içi rekabeti tesis etmek amacıyla hazırlanıyor. O da hakemlik sisteminin yeniden yapılanması. Bu projemizi de iki ayağı var. İlk ayağında performans değerlendirme, hakem atamaları ve şeffaf yer alma, önümüzdeki günlerde atacağımız, atacağımız adımlar ve yapacağımız bildirimlerle bu konuda daha detaylı bir şekilde açıklayacağız. Ancak şunu söylememiz gerekiyor ki yepyeni bir düzen tesis ediyoruz. İkinci ayağında ise kurumsal yapılanma mevcut. Bunun için de eski dönemde çalışmalar, arkadaşlarımızın çalışmaları İngiltere, Almanya modellerinin yerinde incelemeleri ve Portekiz ve İspanya modellerinin raporlar üzerinden incelenmesi sonucunda geçtiğimiz toplantıda Kulüpler Birliği'ne kurumsal yapılanma modelimizi anlatıldı. Kendilerinden gelecek bilgilere göre hemen karar alıp değişikliğe başlayabilecek durumdayız. Kulüplerimizin işbirliği ve itici gücü bize bu yolda büyük kolaylık sağlıyor. Biz de herkese eşit mesafede ve hakkaniyet duygusundan hiçbir zaman uzak, uzaklaşmadan futbolumuzun yarınlara taşımak istiyoruz.